Kapalıymış. Arkadaşlar merhaba, bu kısa video olabilir. Sabah geldiğim an işte bakıyordum. Sonra e, işte iz, izlerken zaten izlerken işte baktım zaten şey yap şey yaptı çi, çizsenelerden. Ben dedim abi çiz, Sans çizer misin? Undertale'de yazdım. Hatta görüyorsunuz yoruma kalp bırakmış. İki tane like. O da net like attı. İki tane rozet yapmış. Ben de anlamadım. Daha demin, daha demin çıktı orada. Yani çok şaşırdım da ilk başta. Yani zaten ben bunun abonesiyim. Şöyle göstereyim. Ben bunun abonesiyim zaten. Hep izliyorum da. Böyle yani. Ben de izlerken zaten yorum, rozet de yapmış, anlamadım ama ben o kadar anlayamıyorum. Nasıl diyeyim? Bir yerde rozetim var işte ama buralarda herhalde. Bakayım bir iki dakika da. Bakalım. Durun bir iki dakika. Arkadaşlar bakalım bir birlikte nasıl nasıl bir görelim. İki dakika öyle bir bakalım. O D S'nin de şeyi var zaten, o neydi yayında. Züngül Reis oyun çıkmış. Züngül'ün oyunu çıkmış. Şaşırma, şaşırmadım. Değil yani. Burada bakın benim abone olduklarım bunlar. Bu kadar yani. Bunlar böyle. Zaten ben de Halit Enes Zetrol mü artık ben onu seviyorum zaten. Seviyordum. Eskiden de izliyordum bayağı videolarını. Tabii o zamanlar işte tabletim falan olmadı. Şimdi video çekmiyordum falan zaten. O yüzden de şey yapıyordum ben de. Nasıl diyeyim? Televizyondan izliyordum, YouTube'dan. İzlerken işte izle izle, sonra zaten tabletim oldu falan, sonra şöyle geziyordum. Neredeydi? Şöyle azıcık aramak. Ha, şu herhalde. Yok bu değil.
Abi
Az daha aşağılarda. Ha şu olmalı.
Abi ananı çizsene ya.
Ha bu. Bunu da işte böyle bakın. Yine göstereyim ha. Bundan buraya yazayım isterseniz. Hatta gözünüz önünde yazayım. Abi çizecek misin? Da lütfen Söyle. Siz de shortslarına bakın veya videolarına. Orada belki çizebilir. Artık yanıtı yaptım. Beğeniyorum da hatta. Ben, ben aboneyim de canlı yayınlarına o kadar hiç girmedim. Poppy Playtime dört çekmek istiyorum ama bir türlü bir türlü yükleyemedim yani. Yüklesem çekeceğim Poppy Playtime dört. Neyse arkadaşlar, gösterdim ama keşke Rosette'i gösterebilseydim. Rosette'i gösteremedim ya, o içimde kaldı ya. Belki Rosette'i gösterebilirim burada. Rozet. Arkadaşlar, rozet nereden gösteriliyor? Bir bana söylesenize, gösterem artık, yeter yani. Rozetleri öyle gösterelim. Diyem. Zaten zaten şu an daha öyle daha iyi değilim. Yakında inşallah yeni videolar yakında gelecek baya baya. Tabi okullar açıldığı için biliyorsunuz okullar baya açıldı artık, yeter yani. Okullar açıldığı için yani öyle artık video çekemeyebilirim. Ne? Neyse böyle işi oynatmalar. Yakın. Neyse tamam. Arkadaşlar ben bunlara bakayım böyle zaten. Ben bu videoda bunlara bakalım. Doğrusu toplamda şu an on yedi aboneyiz. Ve son videomda Yusuf'la Brawl Stars'tı. Biliyorsunuz ablamla Brawl Stars yapmıştım. Oha! Ablamla Brawl Stars yaptım. altmış görüntüleme, altmış beş görüntüleme almış. Artık dört tane like aldı. Oho! Bu ne? O zaman silelim bu videoyu. Arkadaşlar yani iyi oldu aslında. Bu ne ya? Video yüklemedim ki ben, neyse. Ama şu gönderilerde şunu da izlemenizi öneririm. Güzeldi bana göre. mister Colt zaten burada. Merhaba. Burada ben arkadaşımla konuşmuştum. mister Colt'la da.
Şöyle bakın. Arkadaşlar mister Colt'tan abonelikten çıkın. Ya aboneyseniz eğer çıkın yani. Geçenlerde falan Weplay'deydim diyordum. Kanka yüklendim diye konuşuyorduk canlı yayında işte. Göstereyim ben. Almadım videoyu ama. Ya adam bana direkt bak anla artık anla diye bana küfür etmeye başladı. Ha bak bu. Bunlar arkadaşlar. Bundan bak ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Ben abone olacağım. Belki bakıyorum bakalım. O bak döner efsanesini oymuş. Buna tıklayıp abonelikten çıkın. Ben şimdi kontrol ediyorum, sadece bakıyorum. Bakın. Oyunlarda konuşmuyor bir de. Oyun oynamaya başlamış yeni bir de. Oyunu yok yani o kadar. Bak burada konuşuyor ama.
Evet, kayıt başladı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre.
Bakın.
Bugün
Gör, gelin arkadaşlar. Şurada ben chat'e yazayım bakayım. Kanka. Bekleyin. Şey yazacağım bak. Weplay'den biz genelde onunla konuşuyorduk. Wplay yüklendi mi diyeceğim bakın size. Sonra kamerayı alıp göstereceğim. Olsun be. Yeter yani, ben bunu kayıt almam lazım. Hah, oldu. Tamam. Kanka ve Play ve bekle. Ve Play yüklendi mi? Soru işareti. Arkadaşlar ben size işte bakacağım arada buralara. Bakacağım işte böyle yorum bırakmış mı bırakmamış mı diye böyle. Yorum bıraktıysa da hemen dislike'a bas. yirmi görüntüleme almış. iki yüz abonesi var. Az da benim kanalı tanıtsa keşke de. Tanıtmadı. Bak canlı yayın var. Canlı yayını vardı aslında arkadaşlar. Canlı yayını çekiyor ama atmıyor. Ve e, neydi? Bir yerlerden sonra video atmıyordu. Bekleyin. Aha bak. Bu videodan sonra Ronaldo'nun şu videosu var ya, bekleyin nasıl göster. Şu işte Ronaldo şu videosu. Görüyor musunuz bilmiyorum da şu bak. yetmiş altı görüntüleme almış. Üstünde şu an tutuyorum bak. Hatta tıklayayım bekle. Bu. Bundan sonra uzun zamandır video atmıyordu. Aa, atmış artık. Dislike'a da bastım. İstiyorum. Kaydetme, kaydetme, kaydetme. Bitir, bitir, hayır kaydetme. İzlemem hiçbir şekilde. Klip ne? Ha biliyorum. Şarkı şeyi falan.
Arkadaşlar örnek veriyorum. Şöyle yapalım bakın. Ben size shorts yapacağım. Atarım belki bugün. Bilmiyorum. Bu neymiş? Ha, animasyon yapımını öğretiyor. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Bu durdurma olmadığı için zaten hemen böyle geçişler yapacağım. Şimdi burada zaten animasyon için şeyleri yapıyorum. Karakterim bu. Bakın. Nasıl sizce? Yorumlarda bunu puanlayın. Puanlayın. İyi mi, kötü mü, değil mi diye. Bu da Yusuf'unki. Ben animasyonlar için bunlar hareketlerini... Bu ne? Bunu yanlışlıkla çekmişim. Bunları böyle yapıyorum. Tamam işte buralara boynuzunu ekleyeceğim. Kahverengi göz ekleyeceğim. Böyle öyle. Sonra hareketleri falan. Filan sonra öyle bir şeyler yapacağım. Neyse. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Zaten videoda bir şey yapmadık o kadar. Sadece size göstermek için bunu yaptım. Hadi görüşürüz.